Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Eğlenceli bu videomuzda farklı emojileri bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı yirmi kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Farklı olan meyveyi bulabilir misin? İşte farklı meyve burada. Emojiler arasında farklı olanı kim bulabilir? Süpersin, işte burada. Şekiller arasında bir tanesi farklı. Acaba hangisi? İşte burada, harikasın. Emojiler arasında farklı simgeyi kim bulabilir? Farklı olan işte bu. Sorular giderek zorlaşacak. Sonuna kadar izlemeyi unutma. Farklı emoji işte bu. Farklı hediye paketini bulabilir misin? İşte siyah bir paket. Dikkatli bak. Farklı emoji nerede? Çok dikkatlisin, işte bu. Farklı olan hayvanı bulanlar videoyu beğensin. İşte farklı hayvan burada. Farklı emojiyi tahmin edebilir misin? Farklı emoji burada. Emojilerin içinde farklı bir emoji var. Hangisi? İşte budur, süpersin. Farklı ve sevimli pandayı kim bulabilir?
İşte pandamız burada. Sıradaki soru, farklı emoji hangisi? Farklı emojiyi bulanlar beğensin. Bil bakalım, farklı emoji nereye gizlenmiş? Süpersin, işte burada. Bu emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın, işte farklı emoji. Gözlerini dört aç ve farklı emojiyi bul. Gözlerin çok iyi, işte burada. Bir emoji diğerlerinden biraz farklı. Bakalım hangisi? Sen bu işi biliyorsun. Dikkatini topla ve odaklan. Farklı emoji nerede olabilir? Çok dikkatlisin, işte burada. Farklı kirazı bulabilir misin? Farklı emoji burada. Sevimli ve farklı olan hayvanı bulabilir misin? Farklı tavşan işte burada. Kaç tane bulduğunu yoruma yazmayı unutma. Çok dikkatlisin, işte bu. Elmalardan biri diğerinden farklı. Dikkatli bak. Harikasın. Farklı elma burada. Farklı sosisliği bulabilir misin? Cidden sen çok iyisin. Bu soru bence oldukça zor. Bakalım ne kadar iyisin. Sen dahisin. İşte burada. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İşte cevap burada. Zor bir soru daha. Sadece çok dikkatliler bulabilir. İşte bebeksiz bir kanguru. Bir emoji diğerlerinden biraz farklı. Sen bu işi biliyorsun. Sıradaki soru, farklı emoji hangisi? İşte farklı kabak burada. Dikkatini topla ve odaklan. Farklı emoji nerede olabilir? Çok dikkatlisin, işte burada. Aşırı dikkat gereken bir soru daha. Hangisi farklı? Farklı emoji bulanlar beğensin. Gözlerini dört aç ve farklı emojiyi bul. Gözlerin çok iyi, işte burada. Şekiller arasında bir tanesi farklı. Acaba hangisi? İşte burada, harikasın. Emojilerin içinde farklı bir emoji var. Hangisi? İşte budur, süpersin. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.